De iyi ilişkiler içinde olduğu Sayın Ali Babacan'ı
Emekli aylıklarına yapılan zammın sorulduğu Ali Babacan, TÜİK'in açıkladığı verilerle ilgili toplumda oluşan tepkiye dikkat çekerek eleştirilerde bulundu.
Biliyorsunuz son beş altı yıldır yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile ülke yönetilmeye başladığından bu yana e, Türkiye'de e, bağımsız çalışması gereken kurumlar artık bağımsız değil. Bir zamanların itibarlı güçlü kurumları şu anda e, üzülerek söylüyorum itibarsız ve zayıf duruma düşmüş durumda. Bunlardan bir tanesi de TÜİK. E, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları konusunda toplumda çok ciddi soru işaretleri var. Çünkü şöyle bir kahve içmek için bir kafeye giden bir üniversite öğrencimiz hesap geldiğinde gerçek enflasyonu görüyor. Bir ev hanımı çarşıya pazara gidip de eve gelip fişleri çıkarttığında ve ne ödedim diye şöyle bir hesaba baktığında gerçek enflasyonu görüyor. Yani milletin bildiği, yaşadığı gerçek enflasyonu örtmeye, saklamaya e, çalışan bir yönetim anlayışı var şu anda. Yani öncelikle TÜİK'in yönetimi derhal ama derhal değiştirilmeli ve TÜİK'e mutlaka bir dış denetim mekanizması kurulmalı. Yani TÜİK eğer yeniden itibarını sağlayacaksa yönetimi hemen değişmeli ve dış denetim şeffaf bir şekilde dış denetime açık çalışmalı. Bu sağlanmadan açıklanan enflasyon rakamlarına güven olmaz. Açıklanan enflasyon rakamlarına güven olmadığı sürece Merkez Bankası hangi enflasyonla mücadele ediyor? Merkez Bankası'nın kendisini anlatması, izah etmesi de zor olur. Ben enflasyonu düşüreceğim. Hangi enflasyon? Hangi enflasyon? Gerçek enflasyon mu? Yoksa TÜİK'in açıkladığı rakam mı?
Özgür Özel ise en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesinde olması gerektiğini söyledi ve dün yapılan ayarlama zam değil, emeklilerin cebinden çalmaktır dedi.
biz en düşük emekli maaşının asgari ücretin altında olmaması gerektiğini savunuyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk iktidara geldiği gün en düşük emekli maaşı bir buçuk asgari ücret düzeyindeydi. Bugün gelinen noktada en düşük emekli maaşının on bin liradan on iki bin beş yüz liraya çıkarılması sadece geçinemeyen emeklilerle dalga geçmektir. Bugün asgari ücret düzeyine çıkarılmayan her rakam emeklinin cebinden bir şeyleri almaktır. Bu on bin lira Ocak ayında verildiğinde tam yirmi beş kilo dana kıyma alıyordu. Zamdan önce bu on altı kiloya düşmüştü. Zamla birlikte yirmi kiloya çıktı. Burada verilen iki bin liranın Yani o iki bin beş yüz liranın getirdiği nokta yirmi kilo dana kıyma parası. Yani Ocak ayına göre emeklinin sofrasından, mutfağından beş kilo dana kıymayı birisi almış oluyor. Emeklinin maaşından beş kilo dana kıyma parası Ocak'tan bugüne çalınmıştır. Verilen, dün yapılan ayarlama bir zam değil, emeklinin hakkı olan parayı cebinden çalmaktan başka bir şey değildir.
Özel ve Babacan sokak hayvanlarının öldürülmesinde öngören yasa teklifine karşı atacakları adımları da değerlendirdi. Ali Babacan, yanlış politikalar nedeniyle sokak hayvanlarının sayısında patlama yaşandığını söyledi.
Beş sene önce daha küçük bir sorun şu anda çok daha büyük bir sorun olarak memleketin karşısında. Nasıl yanlış kararlarla, ihmallerle, merkezi tek elden yönetim yanlışlarıyla ülkede enflasyon patladıysa, Türkiye'de sokak hayvanlarının sayısında da bir patlama söz konusu. Evet, meclise bir tasarı gelmiş durumda. Arkadaşlarımız bunu çok yakından e, takip ediyorlar. Burada bir yandan sokaklarımızı daha güvenli hale getirirken bir yandan da hayvan hakları konusunda vicdani duruşumuzu asla kaybetmeden çözüm bulmak gerekiyor. Çok detaylı bir konu. Kolay bir konu değil. Çünkü problem büyümüş durumda. Yani öncelikle bu problemi niye bu kadar büyüttün diye hükümete, iktidara bir sormak lazım. Niye hiçbir şey yapmadın?
Özgür Özel ise Hayvan Hakları Komisyonu'nun raporuna dikkat çekti. Oluşturulabilecek bir fon bütçesiyle aşılama, kısırlaştırma ve barınaklar yapılabileceğini belirtti.
Hayvan Hakları Komisyonu'nun raporu var. O raporda çok net olarak hayvan hakları fonu korulması, kurulması söyleniyor. Bunun geliri at yarışlarından, şans oyunlarından ve toplanan bazı yerel vergilerin küçük bir kısmı. Böylelikle devasa bir bütçe oluşuyor. Barınak yapmak için para var. Aşılama yapmak için para var. Kısırlaştırma için para var. Ama bu kanun teklifinde altında imzaları olan bu fonun kurulmasına ilişkin bir şey yok. Ne var? Para yok diye erteleme var. Kaç yılına? Bundan dört yıl sonraya, iki bin yirmi sekiz yılına barınak yapma yükümlülüğünü erteliyor. Bu şu demek, para yok, sorumluluk sizde, yetki sizde, hayvanlar sokakta, katledin onları demek. Katledin demek. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bunu yapmayacak elbet ama bunu yapacak birçok belediye başkanı çıkacak. Muğlak ifadeler var. Kamu güvenliği tehdit altındaysa diyor. Birisine göre bir tek köpek bile kamu güvenliğini tehdit ediyor olabilir. Bunun tarifi nedir? Kamu güvenliğinin tehdit altında olup olmadığına kim karar verecek?
Engelli hayvanların doğrudan itlafının önünü açan çok kötü kullanılmaya müsait bir ifade var. Bu yüzden biz buna karşı Cumhuriyet Halk Partisi hayvan hakları yasasında Cumhuriyet Halk Partisi grubu kırmızı alarmdadır. En üst düzey kırmızı alarmdadır. Çok özel ve sağlık sorunlarına dayalı ve birinci derece akrabaların sağlık sorunlarına dayalı mazeretler hariç grubumuz mecliste mücadelesini sürdürecektir. Kırmızı alarm halindeyiz ve bu yasanın yasalaşmaması yok, çoğunluk gücüyle yasalaşıyorsa da tarih önünde biz sorumluluklarımızı yerine getirmek üzere gereğini yapacağız.